Bugünkü videomuzdaysa sizlerle futbolcuların yeşil sahalarda beyinlerinin yüzde yüzünü kullanarak oynadığı muhteşem futbola ait görüntüleri paylaşacağız. Hadi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Videomuza beyninin yüzde yüzünü kullanan kadın futbolcularla başlıyoruz. Kurnaz bu futbolcular birbirleriyle anlaşarak serbest vuruşu bu şekilde golle taçlandırmışlar. Oldukça başarılı bir takım oyununa ait bu görüntüleri ise tekrar tekrar izleyelim. Oldukça ilginç bir serbest vuruşla videomuza devam ediyoruz. Bu görüntülerdeki Wolfsburg takımının oyuncuları topu ağlarla başarılı bir şekilde buluştursa da kurulan barajda yaşananlarsa kameraya işte böyle yansımış. Sıradaysa kimsenin beklemediği anda oyunu başlatan bu futbolcu var. Yakınındaki kendi takım arkadaşlarının bile beklemediği anda oyunu başlatan futbolcu uzaktaki takım arkadaşıyla anlaşarak topu ağlarla buluşturmuştur. Herkesin boşluğundan faydalanan bu futbolcuların attığı golü bir kere daha izleyelim. Bu görüntülerimizde ise bir zamanlar Juventus'ta forma giyen Pjanic ve Ronaldo var. Ronaldo topun geldiğinden pek haberi yokmuş gibi dursa da kendisine gelen topu ağlarla yine başarılı bir şekilde buluşturmuştur. Sizce bu asist planlanmış bir atış mıydı yoksa anlık gelişen bir olay mıydı? Şimdi ise muhteşem bir gole ait bu görüntüler var. Başarılı futbolcuların takım çalışması sonucu ortaya çıkan bu görüntülerse tek kelimeyle muhteşem. Bu hareket maç sonrası eminiz ki uzun bir süre boyunca çok konuşulmuştur. Başka bir yeşil saha görüntüsüyle videomuza devam ediyoruz. Polonya birinci Lig'deki bu görüntülerdeki futbolcu yaptığı çalımlarla işte böyle rakip oyuncuyu şaşırtmış ve topu ağlarla buluşturmuştur. Bu görüntülerdeki köşe vuruşu da başarılı bir asistle golle sonuçlanmıştır. İyi bir oyuna ait o anlar işte böyle kameralara yansımış. Sıradaysa inanılmaz bir faule ait görüntüler var. Bu görüntülerin odağındaki kişi ise bir zamanlar Barcelona'da oynayan Luis Suarez. Bu görüntülerde rakip takımdaki oyuncu Luis Suarez'i tutmakta kalmamış, adeta Suarez'e sarılmıştır.
Eğlenceli görüntülerle videomuza devam ediyoruz. Yapılan degaja rakibi karşılık vermesin diye rakibine kalça atan futbolcunun komik anları kameralara işte böyle yansımıştır. Sıradaki görüntülerimizde ise muhteşem bir kurtarış ve inanılmaz bir gol var. İşte bu görüntüleri saniye saniye tekrar izleyelim. Bu görüntülerimizde yine Luis Suarez var. Luis Suarez'in serbest vuruş kullandığı sırada rakip takımının bir oyuncusu yere yatmış ve topun yerden kaleye gitmesini işte böyle engellemiştir. Oldukça akıllıca bir davranış. Şimdiki görüntülerimizde ise hakem bile şaşkınlığa uğramıştır. Çelme takılması sonucu yere düşen futbolcuyla ilgilenen hakemin arkasından yine aynı takım oyuncusunun kaleye gol atması sonucu yere düşen oyuncu da ayaklanmış ve ortaya bu görüntüler çıkmıştır. Fakat bu gole hakem bile itiraz etmiştir. Şimdiki görüntülerimizin kahramanı ise Messi. Takım arkadaşının attığı topu başarılı top yönetimi ve çevikliğiyle birleştiren Messi topu ağlarla işte bu şekilde buluşturmuştur. O anlara ait görüntüleri ise tekrar tekrar izleyelim. Sırada yine Messi'nin bulunduğu bu görüntüler var. Gol atılması imkansız gibi görünen bu görüntülerde futbolcuların akılcı hareketleri takıma sayı kazandırmıştır. İşte o anlara ait görüntüler. Yine yeniden bir serbest vuruşla videomuza devam ediyoruz. Bu görüntülerdeki futbolcu sol gösterip sağdan vurmasıyla tüm oyuncuları şaşırtmış olsa da kendi takımını da sevindirmiştir. Peki siz bu ve videomuzdaki diğer görüntüler hakkında neler düşünüyorsunuz? Cevaplarınızı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlere yazmayı unutmayın.